Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 1 TL ne öder serisiyle sizlerleyiz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni bir kanalımız var şu anda. Baba Vanga slot oyunlarıyla sizlerleyiz. Hemen şuradan abone ol butonuna basıyorsunuz. Bedava. Abone olmak bedava. Telegram kanalını ve oynadığım siteleri de yorumlarda sabitledim arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi oluşturup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Güvenilir ve oh yeah, güzel patlama yaptı burada. Birazcık daha çarpan lazım. Yeşiller de geldi, çok güzel. Bir çarpan daha gönderirse buraya 5 kötü. 10 tane oyunumuz var. Birinden biri mutlaka verecek. Farklı farklı oyunlar da denedik. Klasik oyunları da denedik. Hepsini tek tek bugün sizler için denedik arkadaşlar. 25 çarpan, birazcık daha erik gelse çok güzel olacaktı. Mega'mızı aldık. Güzel. Kötü değil. %75 kazançla Sweet Bonanza'dan Gates of Olympus'a geçiyorum. Hadi bakalım. Geldik elektrik çarpan dedemize. Bol bol çarpan göndermesi dileğiyle. Bol şans dileklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün birazcık ihtiyacım var gibi hissediyorum. Yoruma bol şans yazan benden çok kazansın. Güzel combo. Çarpan 4. Yani daha iyi olabilirdi. Daha iyi olabilirdi. Nice. Hadi bakalım. Telegram'da her hafta birkaç kişiye ödül, hediye, nakit dağıtıyoruz arkadaşlar. Telegram'a gelmeyi unutmayın. Telegram'da efsane sohbetlerimiz var. Büyük bir aile olma yolunda da hızla ilerliyoruz. Söylediğim gibi yorumlara sabitledim. Yorumlardan Telegram adresimize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. 4 spin kaldı. 9 çarpanımız var. 3 çarpan boşa gitti burada. Ya bu dede niye hiç güldürmüyor arkadaş ya? Bak şimdi. 13 çarpan oldu. Ama ödemiyor. Hadi mavi gönder kupa. Kupayı gönder, bir de çarpan at. Şimdi çarpan at. Nice. Güzel.
Güzel vallahi dediğimi yaptı. Dediğimi yaptı, gider ayak. Bir minik megamızı da aldık. Sıradaki oyuna geçiyoruz. 75 de buradan 75-75 gidiyoruz. Şimdilik iki oyunda 49 lira zarardayız. Devam ediyoruz. Big Bass Splash. Daha fazla balıkçı. Yalan. Şu daha fazla balıkçı attığı zaman kesinlikle yalan arkadaşlar. Level 2 ve artı 2 free spin dışında söylediği hiçbir şeye inanmadığım oyun Splash. Ama sanki bu Splash diğer oyunlara nazaran, yani diğer Big Bass serilerine nazaran bir tık daha fazla ödüyor gibime geliyor. O yüzden bonus hunt'larda özellikle Splash tercih etmeye çalışıyorum. Yani 4 liraya 10.000'e yakın bir ödeme almıştım. Hem de çevrim yaparken ay 5000 lira gitti. Altın balığı kaçırdık. Altın balığı kaçırdık. Bak onu orada tek de alsak oyunu kapatacağız ya. Tek de alsak oyunu kapatacağız yani. Bitireceğiz oyunu burada. Geri kalanlarını oynatmaya bile gerek kalmayacak yani. Altın balık nasıl kaçar? Gözümün önünden aktı gitti be. Hadi. Son iki spin. Splash diğerlerinden daha fazla ödüyor dedik. Nazarımız değdi galiba. 17 lira. 17 lira. 3 oyun 300 yerine 168 lirayla devam ediyoruz. Modum düştü be. Sweet Bonanza Xmas. Yani Christmas. Sweet Bonanza Christmas'la devam ediyoruz. Bakalım burada bir şeyler yakalar mıyız? Sizler de oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlardan belirtebilirsiniz ya da Telegram'dan yazabilirsiniz. Şu oyunu oyna, şu oyunu dene diye. Yazdığınız oyunları mutlaka denemeye çalışırım arkadaşlar. Farklı oyunlara, farklı tecrübelere, farklı görüşlere ihtiyacımız var. 19 lira oldu. Azıcık daha devam edersem. Ya şu kasayı bir normalin üstüne çıkartsak zaten 12 çarpan. Kombolar çok düşük geliyor ya. 27 de buradan aldık. Dördüncü oyunumuzu da hüsranla kapatıyoruz arkadaşlar. Sıradaki oyuna geçiyorum. O da Christmas olsun. Christmas Big Bass Bonanza ile devam ediyoruz. Şu oyunun müziği birazcık daha diğerlerine nazaran hareketli, aksiyonlu, maceralı bir oyun. Bu oyundan en son Telegram'a gönderdiğim 50.000 liraya almıştım. O yüzden ödemeyebilir ama Yine de bu oyun diğer Big Bass'lere göre benim tercihim olarak daha sevdiğim, daha eğlendiğim oyunlardan bir tanesi. Tabii ki de hani en yüksek ödeme aldığım oyunlardan biri olmamasına rağmen çok sık bonusa giriyor. Normal çevrimlerde ufak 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 kasa katlamak için ideal oyunlardan biri diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda tabii ki de yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. 25 lira, daha hala birkaç tane oyunumuz var ama bayağı bir kötü ilerledik diyebilirim şu ana kadar. Çok düşük düşük ödemeler ala ala gidiyoruz. Umarım oyunlardan bir tanesi şöyle 300-500 lira öder de keyfimiz yerine gelir. Sıradaki oyuna geçiyorum hızlıca. Madame Destiny Megaways ile devam ediyoruz. Hadi güzel bir çarpan, güzel bir spin sayısı. 3 nedir ya? Neyse en azından 12 spin geldi. 3 çok düşük ya. Yani 2'den bir fazla yani. Hani hadi üzülme diye 2x vermiyorum der gibi 3x ile başlatması hiç hoş değil. Nice. Nice'la başladık. Devam. Yani şu anda kasamız ay çok güzel ama ekran ödemedi. Yani şu anda hiçbir oyundan 100x'in üstünde alamadık. Biraz moral bozucu ama yapacak da çok bir şeyimiz yok. Hadi devam. Bozmasana devam et. Çok kötü ekranlar geliyor ya. 3 çarpan olması da birazcık dezavantaj tabii. Son 2 spin. Son spinde yaparsın bir şeyler. Hadi. Devam. Yapamadık. Burada da 47 lira 60 kuruş alıp sıradaki oyunumuz Fish Eye. Balık gözüne gidiyoruz. Arkadaş hiçbir oyun ödemez mi ya? Yani kaç tane oyun geride bıraktık şu anda? 7. oyun falan olması lazım. Yanlış takip etmediysem. 7 oyun. Aynen 7 oyun ya. Bakayım. 3 tane oyunumuz kaldı. 700 lira olması gereken kasamız minimum yani. 700 lira harcadığımız kasamız 268 lirada ve hala rezil şekilde devam ediyoruz.
Hadi. Bari 2x'e geçir bizi be. Bari sen yapma. Hadi bir tanecik daha atarsan. Bir 10 free spin daha. Geldi tamam. Bir 10 spin daha geldi. Güzel. Bir tane de Kleopatra atarsan şu diğer dış şeyleri kapatmış oluruz. Devam. Şu 2 liraları 5 liraları falan bir kaldırsak ortadan. Bir müdahale. Hadi. Bırakma burada 30 lira değil yani bu oyunun hakkı. Son 2 spinde 2 tane daha atar mı? Belli olmaz ama sanki atmayacak gibi. Bir tane attı. Bir tane daha atmaz son spinde. Burayı da 45 lirayla kapatıyoruz sanırım arkadaşlar. Aynen. 45 lirayla burayı da kapatıyoruz. 7 oyun bitti. 300 liramız var. Yarısından daha düşük bir kasayla devam. Bozuk paralarla güzel ödemeler yapabilecek potansiyeli olan küçük kasaların efsane oyunlarından biri Pirate Gold'la devam ediyoruz. Bu oyun respinli bir oyun. Geldikçe respin devam ediyor. Umarım bol bol devam ettirebiliriz. Siz bol şans yazmadınız yorumlara, o yüzden böyle oldu. 5, 5, 10, 15 lira falan var şu anda burada. 15 lirayla da burayı kapatmayalım. Hop 25 lira oldu. Devam. Bir tane kırmızı, yeşil para kesesi. Kırmızı güzel. 27 27 oldu. Bir kırmızı daha alırsak ya da çarpı 4, 5 falan. Son spin. Hop bir mor daha geldi. Hadi. Bitirme burada. Hadi umutlandırdın bak bizi, birazcık hareketli gidiyorsun sen diğer oyunlara nazaran. Güzel. Hadi 4 tane boşluğumuz kaldı. Onlar dolarsa grant alıyoruz ama sanırım onu alamayacağız. 3 tane boşluğumuz kaldı. 3 tane de respinimiz var. Şu kasalardan birini bari atsan. Geldi bir tane daha. Gelir mi 2 tane daha?
Kırmızı at bir tane daha yeter ya. Ne yapalım? İdare edeceğiz artık. Yok, gelmedi arkadaşlar. Neyse. Fena değil, en azından birazcık oyun oynattı diyebiliriz bize. Sadece sürekli mor atması can sıkıcı oldu. Aralara kırmızılar vesaireler atabilirdi. 81 lira aldık Pirate Gold'dan. Son iki oyuna geçiş yapıyorum. Evet arkadaşlar. Fruit Party'den devam. Bundan sonraki oyunumuzda Wild West Gold. Güzel ekran. Güzel. Güzel ekran. Geç kalınmış bir galibiyet ama güzel ekran. 192 lira. Nice. Severiz. Bir iki tane daha böyle ekran görürsek şu anda kasamızın 900 lira olması lazımdı. Ama başaramadık abi. 200 lira veren tek oyun Fruit Party oldu diyebiliriz. Son iki spin. Hadi bir tane daha şöyle güzel bir patlama. Hadi çarpan niye yok orada ya? Yetersiz. Güzel. Güzel, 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 güzel. Devam etmedi. 236 lira. 240 lirayla kapatıyoruz. Yine de güzel. Şu anda 900 olması gereken kasa 634 lira ve son oyunumuz Wild West Gold. Son oyunumuz Wild West Gold da güzel bir şeyler öderse, şöyle bir 370 lira öderse kasamızı kurtarıyoruz. Ödeyemezse de can sağlığı diyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yine de daha kötü oyunlar görmüştük. Daha iyisini de görmüştük tabii ki de ama elimizdekiyle idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bu tarz videolar devam edecek sizler için. Her gün yeni bir video. Telegram'da da her hafta güzel etkinliklerimiz devam ediyor. Telegram'a gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. Telegram'da sohbetler, muhabbetler, taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Güzel de etkinlikler yapıyoruz. Gelmeyen ayıp eder. Aynen, bu oyunda Hüsran bari bir 700'e tamamlasaydın şurayı. İyi olurdu ama o da olmadı. Uzatma da gelmedi. Canımız sağ olsun, ne yapalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. 670 lirayla ayrılıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.